Ne yapacağız şimdi Selin? Dua et de Ziya Hoca'yı bir an önce bulalım Zehra'cığım. Canım, adamı bulduk diyelim. Ya evlenmeyi kabul etmezse o zaman ne diyeceğim ben de deme. Bir erkeğin seni kolay kolay reddedeceğini sanmıyorum Zehra'cığım. Hoca bayılır yani. Ay çok içimi rahatlattın Selin'cim, sağ ol. Hocam. Buyurun Zehra Biraz konuşabilir miyiz? Hocam. Teşekkürler Seval Hanım. Bir şey değil hocam. Teşekkürler. Buyurun. Hocam ben de demin duymasını hiç istememiştim ama eniştem söylemiş. Size bir teşekkür etmek istiyor. Rica ederim canım yani. Teşekküre gerek yok. Kim olsa aynı şey yapar mı? Yani tabii. Hocam da beni kurtardığınızı öğrenince... ...sizi iyice benimsedi. Damadı olarak görüyorum. Şimdi ona gerçeği anlatırsam... ...yüreğine iner. Allah korusun. Anlayacağınız çok zor durumdayım. Hocam benimle sahte evlilik yapar mısınız? Ee, sizinle sahte evlilik fikri bile saçma tabii. Size aşık olduğumu söyledim ya, var mı ötesi? Evet, sizden bir cevap bekliyorum. Olmaz. Olmaz Zehra. Ee, sonuçta ben... ...yani bir din adamıyım. Örnek olduğum insanlar var burada. Ee, Diyanet benim sahte evlilik yaptığımı öğrense benim halim ne olur? Bir düşün. Öğrenmez hocam olur mu? Şey, kimse öğrenmez. Lütfen söz veriyorum aramızda kalacak. Dedem zaten öğrense beni mahveder. Maalesef Zehra Hanım. Yani bu konuda size yardımcı olamayacağım. Ozan okudu. Kusura bakmayın. Ben, benim gitmem lazım. Uf. İyi günler Zehra Hanım. Zehra ne oldu? Ne dedi? Kabul etmedi. Yapma ya. Ne yapacağız şimdi seni?